Sahnenin en parlak ışıkları her zaman başrol oyuncusunun üzerindedir. Kalabalıklar onu alkışlar, adı manşetlerden inmez ve zafer anıtları onun suretiyle yontulur. Liderlik dendiğinde zihnimizde canlanan bu imge, binlerce yıllık bir anlatının ürünüdür. Karizmatik, sesi gür çıkan, kitleleri peşinden sürükleyen ve her zaman en önde yürüyen kahraman. Ancak bu göz alıcı tablonun hemen kenarında, ışıkların bittiği ve gölgelerin başladığı yerde çok daha farklı, çok daha tesirli bir güç figürü varlığını sürdürür. Bu, olayların akışını değiştiren ama adı asla anılmayan, zaferin mimarı olup da kutlamalara katılmayan gölge liderin alanıdır. Kiyotaka Ayanokoji gibi karakterlerin bizlere hatırlattığı bu arketip, gücün her zaman görünür olmak zorunda olmadığını, hatta gerçek etkinin çoğu zaman görünmezlik pelerinin altında saklandığını fısıldar. Bu, spot ışıklarından feragat edip tüm sahneyi kontrol etme sanatıdır. Gölge liderliğin temelinde egonun stratejiye kurban edilmesi yatar. Geleneksel lider, başarının getireceği tanınırlık ve onayla motive olurken, gölge stratejist için tek bir kutsal vardır: sonuç. Kimin alkışlandığı, kimin övgü topladığı, kimin adının tarihe geçtiği onun için birer teferruattır. Bu kayıtsızlık ona inanılmaz bir berraklık ve hareket serbestisi kazandırır. Gözü zaferin getireceği kişisel kazançlarla perdelenmediği için durumu en çıplak ve en objektif haliyle görebilir. O, bir satranç ustası gibi tahtanın tamamına bakar. Her bir taşın potansiyelini, zayıflıklarını, olası hamlelerini ve birbirleriyle olan ilişkilerini hesaplar. Kendisini tahtanın üzerinde bir şah veya vezir olarak görmez. O, tahtanın dışından tüm taşları yöneten görünmez elin ta kendisidir. Bu felsefeyi benimsemek, alkışın geçici, sonucun ise kalıcı olduğu gerçeğini derinden anlamakla başlar. Bu yolda atılacak ilk adım, sessiz ve derin bir gözlem yeteneği geliştirmektir. Çevremizdeki dünya, sürekli olarak veri yayan sayısız sinyalle doludur. Ancak bizler genellikle bu sinyallerin yalnızca en gürültülü olanlarını fark ederiz. Gölge lider ise fısıltıları, sessizlikleri ve satır aralarını duyan kişidir. İnsanların söylediklerinden çok söylemediklerine, eylemlerinin arkasındaki gerçek motivasyonlara, bir grubun içindeki gizli güç dinamiklerine odaklanır. Bu, pasif bir izleme eylemi değil, aktif bir veri toplama sürecidir. Bunu hayatınıza entegre etmek için bir antrenmanla başlayabilirsiniz. Bir dahaki sefere kalabalık bir kafeye, bir parka veya bir toplantı salonuna gittiğinizde telefonunuzu cebinize koyun ve sadece izleyin. Konuşmalara kulak misafiri olmaya çalışmayın. Sadece beden dillerini, etkileşimleri ve enerji akışını gözlemleyin.
Masadaki kimin sözü daha çok geçiyor? Kim gergin, kim rahat? Kim diğerlerini etkilemeye çalışıyor? Kim olayların akışına kayıtsız? Bu küçük gözlemler zamanla bir kas gibi gelişerek size insan doğasının ve sosyal dinamiklerin karmaşık haritasını okuma yeteneği kazandıracaktır. Ayanokoji'nin her durumu saniyeler içinde tarayıp en uygun stratejiyi belirlemesinin temelinde binlerce saatlik bu türden birikmiş bilinçli gözlemler yatar. Gözlemle elde edilen veriler eyleme dönüştürülmediği sürece anlamsızdır. Ancak gölge liderin eylemi doğrudan ve gürültülü değildir. O, emirler yağdırmaz, bayrak sallamaz. Bunun yerine dolaylı etkileme sanatını kullanır. Bir fikrin tohumunu doğru kişinin zihnine ekmek, bir tartışmayı kritik bir soruyla bambaşka bir yöne çevirmek veya birinin potansiyelini ortaya çıkaracak küçük bir fırsat yaratmak onun en etkili silahlarıdır. İnsanlar kendilerine dayatılan fikirlere direnç gösterirler fakat kendi bulduklarına inandıkları fikirlere dört elle sarılırlar. Gölge liderin ustalığı, istediği sonucun başkaları tarafından keşfedilmesini sağlamaktır. Böylece hem dirençle karşılaşmaz hem de planın uygulayıcılarının motivasyonunu en üst düzeye çıkarır. Onlar zaferi kendilerinin kazandığını düşünürken aslında sadece önceden çizilmiş bir yolda yürümüşlerdir. Bu yeteneği geliştirmek için bir sonraki antrenmanınız stratejik soru sorma olabilir. İş veya sosyal yaşamınızda bir durumun istediğiniz gibi gitmediğini fark ettiğinizde, bunu böyle yapmalıyız demek yerine o sonuca götürecek soruları formüle etmeye çalışın. Örneğin, bir projede yanlış bir yöne gidildiğini düşünüyorsanız, bu yaklaşımın uzun vadedeki olası risklerini tartıştık mı? Veya acaba şu kişinin yeteneğini bu alanda daha verimli kullanabilir miydik gibi sorular sorarak ekibin kendi kendine doğruyu bulmasını sağlayabilirsiniz. Bu insanları yönetmek değil, onların düşünce süreçlerini yönlendirmektir. Bu stratejinin en ileri seviyesi ise çevrenizdeki insanları birer potansiyel olarak görmektir. Ayanokoji'nin soğuk ve mesafeli rasyonalitesinde bu durum, insanları birer araç olarak konumlandırmaya kadar varır. Ancak bizler bu yaklaşımın daha insani ve etik bir versiyonunu hayatımıza uyarlayabiliriz. Etrafınızdaki her bireyin kendine özgü güçlü yanları, zayıflıkları, hırsları ve korkuları vardır. Gölge lider, bu haritayı çok iyi okur ve doğru kişiyi doğru zamanda harekete geçirir. Birinin parlamasına izin vererek, bir başkasının hırsını projenin yakıtı olarak kullanarak veya iki zıt karakterin çatışmasından yeni bir sinerji yaratarak tek başına asla başaramayacağı sonuçlar elde eder. O, her bir enstrümanın ne zaman ve hangi notayı çalacağını bilen fakat kendisi sahnede görünmeyen bir orkestra şefidir.
Fakat bu yolun karanlık bir tarafı, ödenmesi gereken ağır bir bedeli vardır. Sürekli olarak olayların ve insanların dışında kalmak, stratejik bir mesafeyi korumak, zamanla kişiyi derin bir yalnızlığa ve duygusal kopukluğa sürükleyebilir. Her ilişkiyi bir hamle, her insanı bir potansiyel olarak görmek, samimiyetin ve gerçek bağların filizlenmesini engeller. Zaferler kazanılabilir, hedeflere ulaşılabilir. Ancak bu başarıların tadını çıkaracak kimse kalmadığında geriye sadece stratejik bir dehanın buz gibi boşluğu kalır. Gölge liderlik, güce ulaşmak için etkili bir yol olabilir. Ancak bu yolda yürürken insanlığını kaybetmemek en büyük meydan okumadır. Asıl ustalık, bu güçlü teknikleri bir amaç uğruna kullanırken kalbinin stratejik bir kasaya kilitlenmesine izin vermemekte yatar. Çünkü en nihayetinde kimsenin görmediği bir zafer gerçekten kazanılmış sayılır mı? Bu her gölge liderin kendi içinde cevaplaması gereken en temel sorudur.